Tam dedesi pes pembe bak. Cyberpunk. Yokai'ye bakar mısınız? <gasps> Eşya. Buradan bir yere gidiliyor. Evet, şu anda hazır mıyız? <gasps> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kişi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un kuzeni yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Gerçekten bir sürü karakter gelmiş yeni. Hepsini sizlere teker teker göstereceğim arkadaşlar. Evin içine ve Bodrum'a yeni güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Ya burada Chapter 3 çıktı ya da bir sonraki ilk güncellemede Chapter 3 çıkacakmış arkadaşlar. Dark Riddle yeni güncellemesini oynuyoruz. Hazırsanız her zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi Dark Riddle'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Cadılar Bayramı güncellemesi bitti. Bodrum katı yenilendi. Tamamen yenilendi. Size göstereceğim arkadaşlar. Umarım Chapter 3 gelmiştir. Bakalım gelmiş mi? Ve size yeni karakterleri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu tam dedesi arkadaşlar. Bakar mısınız masmavi? Arkadaşlar pes pembe, bakar mısınız? Kasap X var. Kasap. Cyberpunk. Çok güzel. Japonya bayrağı var. Çok iyi ama gözleri neden çekik değil, neyse. Yokai'ye bakar mısınız? <gasps> Yok artık, Yokai çok şey değişik. Ve arkadaşlar bu balerin, bu da Geisha. Tanıştırayım Geisha. <laughs> Evet arkadaşlar, Ninja da burada samuraya bakar mısınız? Brawl Stars'taki bu'ya benzemiyor. Hindi var arkadaşlar. Benim favorim bu hindi. <laughs> Bakar mısınız? Bana ilk Geisha çıktı arkadaşlar. O nedenle de Geisha ile oynuyorum. Gördüğünüz gibi destansı bir karaktermiş. Bakar mısınız şuna ya? Çok tatlı değil mi Geisha? Normalde oynayalım o zaman. Yeni oyun diyorum. Evet dedim ve bakalım yeni gelen güncellemeler nasılmış, çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve size yeni gelen güncelleme göstereceğim. Sanki kutular yenilenmiş mi, bana mı öyle geldi? Bakar mısınız arkadaşlar, şuradaki kutular da mı yenilenmiş? Aa evet, sanki böyle değildi gibi kutular. <gasps> Aa, çok tatlı bir karakter. Arkadaşlar inanmıyorum ya. Wilson'un kuzeni Japon olmuş. İnanabiliyor musunuz? Bir saniye, bir saniye. Hemen ona bir elma veya bir şey fırlatıp bayıltmam gerekiyor. Efektini çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayıldı şu anda. Evet, bir kere de ben bayıltayım. Nasıl bir efekti var çok merak ediyorum. Ay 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 hayır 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 hayır, tamam ya, ne var?
Neyse biz yeni gelen güncellemeleri keşfedelim en iyisi ama bir peşimizi bırakamadı yalnız, çok daha hızlanmış. Tamam hadi yakala yakala, bir şey yapmıyorum. Yine ölmeyelim de. <laughs> Şimdi bakalım yeni güncelleme, yeni bir gazete veya yeni bir şey yok mu? Bu ne? Dark Riddle proje tasarımcısının. Evet öyle oldu. Bir şey falan. Öyle bakalım. Oo, başımız dönüyor ama gerçekten başım dönüyor. Aa, bakalım buraya. Aa, gidemiyoruz. Hala gidemiyoruz arkadaşlar maalesef. Evet. Buralara gidebiliyor muyuz? Buradaki gazeteler hala aynı. Ya mahallede çok bir değişiklik olmamış sanırım. Polisimiz de değişmemiş. Polisimiz de aynı. Değil mi polis bey? <laughs> Değil mi? Şimdi yine hemen peşime takılmasın da bu da geyşa gibi. Geyşa arkadaşlar bu karakterin ismi. Allah ya ben ne yaptım yine? Allah Allah. Bir de ne yaptığımı söylesem. 5 saniyelik zaten bakın size animasyonunu göstereceğim eğer bizi görmesi. Bakın arkadaşlar ne yapıyorum? Wilson'un kuzeni Japon oldu. Bakar mısınız? Ay gördü ama. Ama çok tatlı ya. Çok seviyorum ben. Japonlar çok tatlı olmuyor mu? Eyvah. Şurayı bir açalım. Açılsana! Arkadaşlar şuna bakın ya. Wilson'un kuzenine bakar mısınız? Ay arkadaşlar. Aa, şu an bizi görmüyor. Çünkü ona karşı bir şey yapmıyoruz şu an. Ne evine zarar veriyoruz, ne başka bir şey yapıyoruz. Onu dondursak kovalar ama bir şey yapmıyoruz yani. Şu an evine girdik, her an bir şey yapabilir. Evet arkadaşlar buralara yeni bir güncelleme gelmemiş. Tamam. Başka bir şey yok. Ha, tamam. Bu arada <laughs> arkadaşlar bir saniye. Önceki videomun yorumlarını çok beğenmişsiniz bunu ve yine fırlattım. İşte gidiyorum. İşte gidiyorum. Yalnız arkadaşlar Wilson kuzeni Japon diye bakar mısınız nerelere gidiyor? <laughs> Nerelere nerelere gidiyor. Bunu elma sandım ya yerdeki şeyleri. Çok değişik bir efekt. Ya arkadaşlar umarım chapter 3 gelmiştir. Neyse tamam ben bölümü geçiyorum artık değil mi? Aynen bölümü geçelim artık. Evet hemen bunu da aldım. Roketi fırlatayım mı? Dın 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 dın. Şu camı bir kıralım. Hemen peşime takıldı da nerede bu? Beni kovalamaya başladı yine. Aa, olmaz ki ama böyle canım. Beni niye kovalıyorsun ki şimdi? Ben ne yaptım? Al şu camını kırdım yani. Sen de kırıyorsun. Sen de beni kovalamaya çıkarken kırıyorsun camını. Kendi camını kırıyorsun hem de. Şarj edelim.
Allah git ya. Aa, beyaz kart çıktı, bakın bakın. Hemen şarj ediyorum ve açtık gördüğünüz gibi. 50-90'mış. Yani 5090 diyelim mesela. Bakın şimdi. Bakın. Aa! 5090. Oo, tam içeri giriyormuş yalnız. Beni kapıdan mı bekliyorsun sen? Evet, Bodrum katına yeni güncelleme geldi söyleniyor. Bakalım gerçekten gelmiş mi? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve giriyoruz. Şimdi burada kutular var. Hatırlıyorsanız burada bal kabakları vardı. Artık Cadılar Bayramı güncellemesi olmadığından dolayı ama Bodrum katı umarım böyle kalır demiştim arkadaşlar. Böyle kalmış. Teşekkür ederim oyun yapımcısına ve kamyon değişmiş. Arkadaşlar şu kamyona bakar mısınız? Oyuncunun, yapımcının ismi yazan bir kamyon. Gördüğünüz gibi ama bu değişmiş. Kamyon böyle değildi çünkü arkadaşlar, bu çok değişmiş. Hatta bayağı değişmiş. Şimdi bir dakika arkadaşlar, çıkış değişmiş. Chapter 3 mü geldi yoksa? İnanmıyorum. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen kamyonun üstünden çıktım. Ve ay gidemedim. Neyse merdivenden çıkalım akıllıca. Şimdi arkadaşlar neler olacak çok merak ediyorum yani ilk defa yeni güncellemede oynuyorum. Nasıl acaba geçimi değişmiş midir bilmiyorum. Neyse şöyle gidelim. Şifremiz 0051. Kaç? Git. 0051 00 yazıyorum. 0051 tamam, yazdım hemen. Hemen giriyorum. Arkadaşlar buz fırlatan alet de değişmiş. Dark Riddle'daki yeni güncellemeyi oynuyoruz. Evet. Şuna bakın ya. Gerçekten bir an görünce şok oldum ya. İnanmıyorum. Nasıl değişmiş? Allah. Yapmayın yapmayın, gözünü seveyim. Gelme gelme gelme. Yok. Gelme. Evet ve durdurduk. Gördünüz mü? Hiç ateş edemiyor. Yalnız ağzı siren kafanın ağzına benzemiyor mu? Ha yok, siren kafanın şeyi var ya, siren kafası. <laughs> Onun içindeki ağza benziyor. Şimdi hemen elektrik alanı bağlantısını 15 saniyeliğine kesmiş bulunuyorum arkadaşlar. Ya Bodrum katında bazı şeyler, hatta çoğu şeyler değişmiş gibi duruyor. Ama bilmiyorum yani, şu gezegenler de yeni uçmaya başladı. Bu böyle bir alet değişmiş. Neyse, Lux'ın anahtarını aktif edelim. Bakalım buradaki animasyon falan değişmiş mi? Ve Lux'ın anahtarını Takıyoruz. Taktık. Taktık arkadaşlar şimdi. Şöyle etkinleştireceğiz şimdi. Etkinleştirdik. Aktif edildi. Mekanizma artık çalışmıyor diyor. Ver la. Ya ver ya. Laksın anahtarımı. Aa. Şimdi açıyorum. Hazır mıyız? Açtım. Açtım. Hayırlı uğurlu olsun. Açtım. Şimdi bakalım burada bir şey değişmiş gibi gözüküyor mu? Şu anlık gözükmüyor. Tamam. Bakmaya devam edelim. Yavaş yavaş inelim. Yavaş yavaş inelim. Şimdi iniyoruz. Suya pek değmemeye çalışıyorum çünkü yeni güncelleme sonuçta. Yani suda zehir olabilir, her şey olabilir. Burada biliyorsunuz beş gözlü bir canavar vardı. Artık yok. Çok mutluyum. Burada da bir şey yok ama <gasps> buradan bir yere gidiliyor. Arkadaşlar bakın burası değişmiş. Nereye gidiliyor? Çok merak ettim gerçekten. Bakın oradan bir yol dönüyor. Bakın şurada. Sola doğru gidebiliyorsunuz. İnanmıyorum arkadaşlar. Yeni güncelleme gerçekten çok merak ediyorum. Alayım ben bu şeyi, vanayı. Hemen buraya taktım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Oyunu bitireceğiz ve başka neler değişmiş? Chapter 3 gelmiş mi? Umarım gelmiştir arkadaşlar. Şimdi bu ne bu arada? Hediyeler tamamlamışız. <gasps> Komşunun evindeki 5 dolabı incele diyor. 5 dolap, <laughs> bir dolap kalmış. Neyse arkadaşlar. Bizim konumuz bu değil ama gerçekten çok tatlı, çok güzel olmuş yeni güncelleme ve umarım Chapter 3 gelmiştir. Çünkü Chapter 3 geldiyse çok çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi, ay ben niye attım? <laughs> Abo ben niye attım? <laughs> Şimdi arkadaşlar kırmızı kartı takıyorum. Takıyoruz. Hadi Chapter 3, Chapter 3, Chapter 3. Bunu da takıyorum. Ve o ses nereden geldi? Bir ses geldi. Neyse taktık ve bastım. Evet. Ve arkadaşlar artık girebiliriz. Bakalım portala gir diyor. Şimdi bakın. Kim başka bir ipucu için düğmeye tıklayın diyor. Yok, başka bir ipucu yok. Hazır mısınız arkadaşlar? Dark Riddle'a yeni gelen portala giriyorum. Şu anda hazır mıyız? <gasps> Arkadaşlar portala giriyorum ve girdim. Arkadaşlar Chapter 3 gelmemiş maalesef. Fakat bundan sonraki ilk güncellemede sanırım Chapter 3 gelecekmiş arkadaşlar. Öyle bir bilgi duydum. Umarım doğrudur yani. Sizin de dualarınızı bekliyorum. <laughs> Ve skin paketi nasıl alınır Bu şekilde alınıyor arkadaşlar parayla. Parasız da zaten göstermiştim bir önceki videomdan, izleyebilirsiniz. Ve skinleri son bir kez daha göstermek istiyorum. Çok merak ediyorum arkadaşlar ya. Başka neler olacak? Umarım hindi çıkar bu arada. Samurai'yi de çok merak ettim. Ninja var. Ninja çok güzel. Mim var. Kütüphaneci, geyşa, balerin, yokai. Yokai çok tatlı. Ya tatlı değil de tabii. Bunun neresi tatlı? <laughs> Japonya bayrağı çok şey değişik. Fuji'da da pek güzel değil. Bakın Cyberpunk çok güzel. Kasap pek güzel değil. Bence arkadaşlar en güzeli hangisi biliyor musunuz? İşte bizim şu anda oynadığımız ve Punk Neon. Pes pembe. Arkadaşlar Hasan amca pes pembe.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.